Selam dostlarım, ben Kenan Altay. Kanalıma hoş geldiniz. Konsept dışına çıkmışım gibi görünse de aslında sırlarla dolu bilgilerin olduğu bir videonun bir nebze bilimsel çalışmalarına değinmiş olacağız. Neticesinde astral seyahat gibi özel yolculuk sırlarına da ufak bir giriş yapacağım. Gizemli yolculukların sırlarının iyi anlaşılması için şimdi anlatacaklarımı dikkatle ve eksiksiz dinlemenizi tavsiye ederim. Daha önce yapmış olduğum Kaplan Gözü ve Onyx Taşı'nın Muhteşem Etkileşimi isimli videomuzda bir sır paylaşmıştık. Bu sırrın yanında aslında etken maddelerden olan bir madde vardı. Aslında tam da ondan bahsedeceğiz. O videoda tek başına taşlarla ilgili olan sırrı vermiştik. Fakat tamamını yekün olarak orada vermeyi istemedim. Çünkü çoklarca madde aynı şekilde taşlarla etkileşime geçebilir. İnsan enerjisinin kullanılmasında yardımcı etken maddeler olduğunu söyleyelim. Bu videomuzun ana konusu Ballı Babagiller familyasından adaçayı, diğer adıyla acı elma. Bu bitkinin bir türü olan Salvia divinorum. Şu isme bakar mısınız? Harry Potter birisine büyü yapıyor sanki. Neyse. Salvia divinorum için bazı insanlar ona otların en kutsalı lakabını takmışlar. Bazı yerlerde kahinlerin adaçayı deniyor. Kelime anlamı nedir dersek bu sorunun cevabını kaynağından verelim. Tam tarihini veremesem de yaklaşık 20 yıl önce bir web sitesi keşfetmiştim. Bu site bilimsel salvia araştırmaları yaptığı gibi aynı zamanda satış yaptığından dolayı gizli kalmasından yanayım. Bu sitede bir dönem ya internet yasaklarından dolayı ya da başka bir sebeple kapalıydı. 2-3 yıl kadar öncesinde kontrol ettiğimde açılmıştı. Daha önce içerisinde olmayan çoklarca bilimsel makaleye de yer verilmişti. Şimdi bir bitkiden bahsederken bununla ilgili bilimsel makalelere, wiki bilgilerine, başka şeylere bakabiliriz. Neden bu siteden bahsediyoruz? Çünkü bu site sahibi Divinorum'u keşfedenlerden ve ilk defa deneyimleyenlerden Daniel Siebert adında bir şahıs. Bu ot Meksika'nın Oaxaca eyaletinde yüksek rakımlı yerlerde bulunuyor. Meksika yerlileri ve kahinler Mazatekler tarafından çok uzun yıllardır kullanıldığı biliniyor. Özellikle ayinlerde, spiritüel törenlerde genelde yapraklarından demledikleri çayı kullanıyorlar. Halüsinojik etkisini artırmak için tütsü ya da tütün formunda dumanının çekilmesi veya yapraklarının çiğnenmesiyle de bu etkiler görülüyor. Şimdi burada bu bitkinin bir çeşit uyuşturucu sınıfında olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bazı yerlerde yasal ve satışı temin edilmesi serbest görünüyor.
Hatta bazı sitelerde bununla ilgili bilgiler de var. Bunlardan bazı örnekler verecek olursak, federal yasalara göre yasa dışı olmasa da birkaç eyalet ve birkaç ülke kullanımı kontrol etmek için yasa çıkarmış. Amerika Uyuşturucuyla Mücadele İdaresi salvia kullanan insanlar için risk oluşturan ve endişe verici bir ilaç olarak lanse etmiş. Her neyse, bir başka kuruluştan bakıyorum. Orada ise normalde bu site hani direkt olarak yasallık durumu hakkında kısa ve net bilgiler vermesi gerekirken bakın ne yapmış. Tanımlama bilgilerine yer vermiş, kapsayıcı bilgiler koymuş ve Daniel Siebert'ın kendi makalesine yer vermiş. Ben bu makaleyi daha önceleri okumuştum. Linkine tıklayalım ve açıklamasına bakalım. Daniel'in bu açıklamasından özet çıkaracak olursak, etkilerin sinir bozucu olduğunu ve fiziksel tehlikelerin olduğunun uyarısını yapıyor. Tütün formunda veya çiğneyerek tüketildiğinde etkisinin düşüktür derken hoş ve ilginçtir diyor. Ancak bu her zaman geçerli değil diyor. Ve asıl önemli olanı kendi konsantre tentürüne atfen ölçülerini, miktarını yani dozaja göre görülen etkilerine vurgu yapıyor. Ve en önemlisi belli bir dozajın üzerine çıkan kullananlar üzerindeki gözlemlerinden söylediği şu sözler. Etkiler çok endişe verici olabilir. Birkaç kişinin ayağa kalkıp odanın içinde atılarak mobilyaların üzerine düştüğünü, anlaşılmaz şekilde sürekli konuştuğunu, kafalarını duvara çarptığını gördüm. Birkaç kişi evden çıkmaya çalıştı. Ve dahası. Aslında bu yazının tamamını okumanızda fayda var. İlgilenenler için videonun açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Şimdi Türkiye'ye dönecek olursak, ilk olarak sizlere Google'a Salvia divinorum Türkiye yazıp bunu kullananların yorumlarına bakmanızı tavsiye ederim. Yani nasıl etkilerinin olduğu konusunda daha detaylı bilgi almış olacaksınız. Böylelikle nelere sebep olacağını da tahmin edebilirsiniz. Hatta haber kanallarından da bakabilirsiniz. Geçmişte bir takım olaylar olmuştu ve bunun üzerine de haber sitelerinde de yer verilmiş. Aktarlarda satıldığı gibi durumlara bakılırsa bu tarz ürünlere ulaşmak hiç de zor değil. Neyse, konuyu fazla dağıtmayalım ve Tanrıça Zümrüt Özü'nü anlatmak için Daniel Siebert'a dönüp salvinorin A hakkında bilgilere yer verelim. Şimdi şu sayfada belirtildiği üzere 1989'dan bu yana şifalı bitki alanında farklı bir isimle sektördeler. Daha sonra 1998'de şu anki ismiyle çevrim içi çalışmaya devam ediyorlar. Ve en başta Salvia divinorum ürünleriyle çalışıyorlar. Şurada küçük puntolarla yazan uyarıda Gıda ve İlaç Dairesi tarafından değerlendirilmediği ve ürünlerin tedavi, teşhis ya da önleyici olarak tasarlanmadığını vurgulamışlar.
Burada incelediğimiz Salvia divinorum hakkında farklı yazarlara ait kitaplar bulunmakta. Kitapta Salvia divinorum'un keşfinden ilk deneyimi yaşayan Daniel'a ve deneyimine, Meksika yerlisi Mazateklere ve bu otu nasıl kullandıklarına, şamanlardan edindikleri bilgilerle birlikte deneyim yaşayanların hikayelerine sıklıkla yer verilen bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Kitapta benim en çok dikkatimi çeken ise Kaliforniya Üniversitesi salvia kullanan 500 kişilik bir grupla deney yapmış. Bu deneye katılanlardan alınan sonuçlar şöyle. Siz ekrandan sonuçlara bakarken şunu söyleyeyim. Çalışmanın daha uzun süreli etkiler gösterdiği, uzun günler sürebilecek terapötik potansiyeli olacağını not etmişler. Yani tedavi edici özelliği olabileceğine vurgu yapılmış. Fareler üzerinde yapılan testte kokain bağımlılığının tedavisinde etkili olduğu görülmüş. Evet dostlarım, bu kitap gibi birkaç kitap ve çoklarca araştırma, bilimsel çalışmayı PDF olarak sitede sunmuşlar. Peki salvinorin A ne yapıyor ve uzman doktorlar bunun hakkında ne diyor? Salvia bilinen doğal ve en güçlü halüsinojen olarak sınıflandırılıyor. İnsan beyninde nasıl etki ettiği halen araştırılıyor. Ancak bilinen o ki kappa opioid reseptörleri olarak adlandırılan sinir hücresi reseptörlerine bağlanarak sinir hücrelerinin veya nöronların sinyalleşme sürecini değiştiriyor. Ayrıca dopamin reseptörlerine de etki ediyor. Yani etkilerine bakacak olursak, kontrol edilemeyen histerik kahkahalar, görsel bozulmalar ve halüsinasyonlar, oryantasyon bozukluğu ve baş dönmesi, fiziksel duyumların iç içe geçtiği renkleri duyma ve seslerin kokusunu alma ki bu sinestezidir. Benzer şekilde farklı etkiler gösterebilir. Sinestezi başlı başına çoklarca özelliğe sahiptir. Sinestezi olan kimseler olacak olayları rüyalarında görme gibi deneyimleri yaşarlar. Sinestezi oldukça detaylı bir yapıya sahip. Dilerseniz buna başka bir videoda yer verebiliriz. Son olarak salvia disforiye sebep oluyor. Yani kullanan kişiler kendilerini rahatsız ve nahoş hissediyorlar. Bu bağlamda eğlence amaçlı keyif verici maddelerden olmadığı çok açık. Bir kere kullananın bir daha kullanmayı düşünmediği tespit edilmiş. Genelde korkunç bir deneyim diyor kullananlar. O yüzden tekrar kullanmayı istemiyorlar. Fakat her nedense Daniel ve birçok araştırmacı salvinorin maddesinin peşini bırakmamışlar. Ve kendi ürettiği konsantre tentür ile farklı deneyim yaşanacağını, daha hafif ve daha zararsız olacağını savunan inatçı bir yaklaşımla Tanrıça Zümrüt Özü'nü pazarlıyorlar.
Sevgili dostlarım, bir not. Google'da Salvia Drug Dangers 2011 yazarak ABC News'in kısa belgesel haberini izlemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca yine Google'a Salvia Trip yazarak YouTube'da kullanan gençlerin hallerini görebilirsiniz. Oradan da anlaşılacağı üzere esrar ve diğer uyuşturucularla aynı sınıfta olduğunu unutmayalım. Onlar her ne kadar aksini iddia etse de. Bu insanların çalışmalarından anlaşılan zararsız bir deneyim yaşamak için özel üretim yapma girişimleri gibi duruyor. Ancak Daniel'ın biyografisine bakıldığında ilgilendiği dallar konusunda kimya üzerinde dikkat çeken söylemi ise şurada yazıldığı gibi. Amaçlarının arasında yarı sentetik salvinorin türevlerinin geliştirilmesi isteği var. Parantez içinde teklif niteliğinde işbirliği notuna yer verilmiş. Bilindiği kadarıyla bağımlılık yapmayan bu ürünler sentetik formda belki de bağımlılık yapan bir sürece girecek. Kim bilir? Belki de çoktan üretilmiştir. Tehlikenin farkında olmayı ve mümkün olduğunca böylesi ürünlerden uzak durmayı tavsiye ederim. Şimdi Tanrıça Zümrüt Özü'ne bakalım. Satış sayfasındaki tanımında özetle şöyle söylüyor. Zihni ve ruhu zenginleştiren, besleyen derin deneyimler yaşatır. Psişeyi keşfetmek için bir aracı olup bilincin, gerçekliğin, algının ve varoluşun temel gizemlerinin doğasına şaşırtıcı içgörülere erişimi sağlar. Ve kullanılan dozajına göre oluşabilecek etkilerden bahsettiği son satırlarda ise şöyle söylüyor. Zengin içsel vizyonlar ve ilham verici içgörüler üreterek bilincin yapısını derinden değiştirir. Çok güçlü dozlarda ise kişiyi tamamen vizyoner bir dünyaya sokabilir ve bilinci boyut ötesi uzayın uzak noktalarına iletebilir. Şimdi vizyoner bir dünyaya sokabilir demekle kastedilen yani geleceği hayal edebilecek, diğer bir anlamda ise geleceği görmeye atfen söylenmiş, yani bu sinestezideki etkiler gibi. Sitenin ana sayfasında ise şu ifadelere yer verilmiş. Salvia divinorum, şamanizm, kehanet, şifa, meditasyon ve bilincin keşfinde kullanılan olağanüstü bir bitkidir. Her zaman düşünceli, akıllı bir şekilde ve yalnızca aklı başında ve net bir niyete sahip sorumlu yetişkinler tarafından kullanılmalıdır. Yani buradan anlaşılacağı üzere bu madde psişik güçleri olan çeşitli meditasyon yapan çoklarca insan tarafından kullanılmakta. Bu ürünlerden biri daha doğrusu. Bizim coğrafyamızda ise her çeşit niyetle bu tarz ürünler kullanılıyor. En çok da büyüsel işleri meslek edinen kişilerce. Fakat daha önemlisi dolandırıcılığı meslek edinenlerde.
Videodaki diğer uyarılarıma ek olarak son günlerde toplumsal yapıyı bozmaya yönelik çalışmalar göze çarpıyor. Bunlardan iki temel hareket ise büyüsel alanda giderek artan metafizik problemlerin daha sık ve kitlesel olarak yaşanması. Diğeri ise bu tarz etkilerin daha güçlü olduğu biyolojik terör faaliyetleri. Bu iki uyarıyı daha fazla açarsam konumuz siyasi bir boyut kazanır. Sadece artık daha dikkatli olmayı, yediğimiz içtiğimiz her şeye dikkat etmeyi öneriyorum. Değerli dostlarım, konumuza geri dönecek olursak, özellikle insanların ciddi bir boyutunun ilgisini çeken boyut gezisi, diğer anlamda astral seyahat, psişik ve metafizik deneyimler yaşama isteklerine daha doğal ve sağlıklı yolların olduğunu vurgulamak isterim. Nadiren de olsa deneyimlerimin olduğu bir yolu biraz üstü kapalı bir şekilde şimdi açıklamak istiyorum. Aslında ilgilenenlere bu konuyu iyice kavramaları için gereken beyin gücü konusu, odaklanma ve daha çoklarca özel bilgiyle günler sürecek anlatımlar gerekir. Böyle bir şeye imkanımız olmadığı için genel ve minimalist bir yaklaşımla kısaca ipucu olacak şekilde söyleyelim. Öncelikle bahsettiğimiz salvianın etkilerini göz önünde bulundurun. Unutmayın, dünyanın birçok yerinde kahinler, şamanlar gibi yerli halklar çeşitli otlardan çay ve tütsü şeklinde faydalanırlar. Kaplan gözü ve onyx birbiriyle etkileşime giriyor olsa da sık sık tüketilen adaçayı bu etkiyi daha kolay yaşatacaktır. Normal bildiğimiz bizim memleketimizde yetişen adaçayları herhangi biri. Benzer şekilde farklı bitkiler, farklı doğal taşlar size daha başka deneyimler yaşatabilir. Diğer ipucu ise şu: şehrin içinde yaşadığımız deneyimler doğada daha steril ortamlarda farklı boyut kazanır. Şimdilik bu kadar. Uyarılarımı dikkate alın. Videodaki deneyim için bana yardımcı olmayı ihmal etmeyin. Bu arada videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.